İçeriğin ön izlemesini, tanıtımını kısaca izleyelim. İçeriğin istediğiniz bölümünü açıklamalar bölümünden doğrudan izleyebilirsiniz. İçerisinde bunun Hindistan içinden çıkan ürünler şu şekilde takılıyor arkadaşlar. Şunu çıkarıyorum. Şuna basılı tutuyoruz. Şöyle bir ölçeyim bakayım. Şöyle, evet, fazlalık su. Ne kadar su kaldı bakalım. Alttan. Süzme noktaları buralar. Süzgecin filtrenin tam işleme girebilmesi için salladık. Evet, bakın su kanallarını açıyor. Süzme işlemi bu şekilde yapılıyor. 150 litre kadar arıtma yapabiliyoruz arkadaşlar. Boşaldı. Tam sıfır noktasına kadar olan su bu kadar. Bunu da ölçelim bakalım ne kadar. Geldik yorumuma arkadaşlar. Az önce ekranda görüntülükte görmüş olduğunuz bu ürünün kutu açılışını, kurulumunu, incelemesini, ilk kullanımını yapıp testini, denemesini yapacağız. Hadi başlayalım. Marella X-Large. Bu Marella'nın özelliği kapağını vesaire çıkarmadan doğrudan içerisine su ekleyebiliyoruz. Aluna ürününde su koymak için kapağı doğrudan çıkarmanız gerekiyor. Marella'dan bir önceki ürünü olan Stil ürününde de bu gri kapağı kaldırarak suyunuzu koyabiliyorsunuz. 3 tane de kartuşu yani süzgeci var. 3,5 litre. 4 hafta kullanılabilir diyor. Süzgecinin özelliğini göstermiş. Şurada bilgiler var. 4 haftada bir diyor süzgecinizi değiştiriniz. Kapağı tek elle açabilirsiniz. Bulaşık yıkama cihazında yıkanabilir, kapak hariç. Tüm suyun güvenilir biçimde süzgeçleneceğini güvence eder. Fırsat paketi 3 adet süzgeç içerir. Yeşil çevre. Altı üstü açalım. Bunlar kartuşları. Burada kullanım kitapçığı. Faturası da arşiv olarak bizlere gönderildi.
Bu da bir diğer. Bu da haznenin hunisi. İçinden çıkan ürünler bunlar arkadaşlar. Bu da şu şekilde takılıyor arkadaşlar. Şurayı da şöyle oturtuyoruz. Evet, yani şöyle koyduğumuz zaman böyle kapalı olmuş oluyor. Şuradan da suyunu koyuyoruz. Bir önceki modelde
Bu Aluna ürününde su koymak için kapağı doğrudan çıkarmamız gerekiyordu.
Bunda böyle bir kolaylık getirmişler. Şöyle çarşaf gibi kullanım kitapçığı var.
Brita Türkiye Su Çözümleri Limited Şirketi. Bu gösterge de süzgecin kalan kullanım ömrünü gösteriyor. Bu gösterge pilinin nasıl değiştirileceğinin çözümünü, yolunu bulamadım.
Alttan bir işlem yapamıyoruz. Pil bittiği zaman da buradan da açma şansımız yok gibi gözüküyor. Şunu bir açalım. Şöyle açalım. Böyle çok küçük topaklar var içerisinde.
Şu bölümü şu plastik pime çıkıntıya oturtturuyoruz.
Tam bastırıyoruz. Şu çıkıntıların oturmasını şöyle sağlıyoruz. Bu şekilde. Şuradan da açıp suyumuzu doğrudan içerisine koyabiliyoruz.
Şimdi ilk deneyimlemeyi yapalım arkadaşlar. İlk kullanımda tüm parçaları yıkamamız, sudan geçirmemiz gerekiyor.
Şunu şu şekilde buraya taktıktan sonra şurada süzgeç var. O da tam olarak orayı açıyor. Şuradan aşağıya damlamaya başlıyor arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde şöyle bir sudan geçiriyoruz. Bayağı büyük bir hazne. Şöyle bir ölçeyim bakayım. Şöyle 400 gram bir ağırlığı var.
Tam dolu olarak ise
şöyle 4 kilo arkadaşlar. Evet, fazlalık su gördüğünüz gibi taşıyor. Ne kadar su kaldı bakalım. Şöyle içinde takribi şöyle 2 litre su var içerisinde.
Bu süzgecin içerisinde doğal Hindistan cevizi kabuklarından elde edilen karbondan küçük mikro karbon inciler var. Süzgeci etkinleştirmek için
bunu suyla doldurduktan sonra doğrudan suyun içerisine şöyle koyun.
Hafifçe sallayın ve dökün. Süzgeci yönsüz olarak takıyoruz.
Evet, bakın su kanallarını açıyor. Çıkarıyoruz.
İlk süzme işlemi için süzgecimizi takıp suyumuzu dolduruyoruz.
Hazne kapağını açarak suyumuzu doldurabiliyoruz.
İlk iki dolum süzme suyu kullanmıyoruz.
Suyumuz akmaya başladı arkadaşlar.
Suyun süzülme noktası buralar.
Şunu çıkarıyorum. Burada filtremizin kalan ömrünü aslında bize söylüyor. 4 haftalık zaman dilimi dolduğu zaman bizi uyarıyor. Yani filtrenizi, süzgecinizi değiştirin diye.
Bu hatırlatıcıyı etkin hale getirmek için başlat tuşuna 5 saniye boyunca basılı tutuyoruz. 3 defa yanıp söndükten sonra etkin hale gelmiş oluyor. Şu köşede yanıp sönen nokta da bu hatırlatıcının etkin halde olduğunu gösteriyor. Bu her bir çizgi her bir haftayı temsil ediyor. Bu çizgilerin hepsi silindiğinde süzgecin değişmesi gerekiyor. İlk arıtma işlemimiz tamamlandı.
Şunu da açarken arkadaşlar aşağı hafiften bastırdığımız zaman zaten burada açılımı sabitlenmiş oluyor.
İkinci su arıtma işlemimize geçiyoruz. Şu anda doldurduğumuz huni 1.700 gram su alabildi. 64x'te çekilen bu süzgeçleme işlemi takribi 8 dakikada tamamlanıyor. İki dolum su arıtma işleminden sonra süzgecimizi şu şekilde sudan bir geçirelim.
Alttan
Süzme noktaları buralar.
suyumuzu dolduruyoruz. Artık üçüncü dolumumuz bu. Bundan itibaren burayı artık sıfırlayabiliriz. Sıfırlama işlemi de şöyle. Şu başlat tuşuna basıyoruz. 1, 2, 3 defa yanıp söndükten sonra bırakıyoruz. 4 haftalık süreç devreye girmiş oluyor.
Bu hatırlatıcının sesli olarak bir ikazı yok, görsel ikazı var. En iyi verim 4 haftada bir yapılan süzgeç değişikliklerinden alınıyor.
Kullanım kitapçığındaki bazı notlardan bahsedeceğim sizlere. İçerisindeki süzgecin klor gibi tat ve kokuyu bozan maddeyi bu süzgecin mikro küçük karbon incileri sayesinde milyonlarca gözenekte etkili bir şekilde hapsetmektedir. Su tesisatınızda bulunabilen kurşun ve bakır gibi metalleri etkili şekilde azalttığı yazılıyor.
Ürünün tüm parçalarının hatasız olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Su haznesinin ömrü su sertliği gibi yerel su kalitesine, niteliğine de bağlı. Bir süzgeçle, filtre ile 150 litre kadar arıtma yapabiliyoruz arkadaşlar.
Bu süzgeçlerin tanesi de Kasım 2022 olarak 110 lira civarından satılıyor.
Brita'nın 50 yılı aşkın bir tecrübesi var arkadaşlar. Detayları yine kullanım kitapçığında var. Musluk suyunu dolduruyorum. Koyuyorum. Şöyle bir deneyimleyeyim arkadaşlar. Doğrudan musluk suyunu deneyimleyeyim. Evet, böyle ağzı biraz buruşturuyor. Yani kal bir meyve gibi tat var. Tabi sudan suya değişebilir. Bunda o kalımsılık yok. Böyle suyumsu bir özellik var arkadaşlar. Şimdi önce bundan içtim, sonra bundan içtim. Onun vermiş olduğu o ağızdaki buruşukluğu bu hemen gideremedi. Hamidiye sularını içtiğiniz zaman böyle bir tat ağzınıza verir, böyle güzel sular bilirsiniz. Hani bundan o tadı size hissettiriyor. Ama bu doğrudan ağzı kamaştırıyor arkadaşlar. Evet, içerisindeki o klor olsun, sanki böyle bir pasımsı bir koku gibi var. İçmesi daha hoş geliyor insana. Süzme işlemi bu şekilde yapılıyor. Tam sıfır noktasına kadar olan su bu kadar. Bunu da ölçelim bakalım. 1 litre arkadaşlar, filtrenin sıfır noktasına kadar olan bölümü. Arınmamış su, henüz süzgeçten geçmemiş su da döktüğünüzde buradan aşağıya geçmiyor. Çünkü şu içerisindeki huni sürahiden akan suyu ayrı akıtıyor. Hunideki suyu da engelliyor. Bu arada arkadaşlar bu ana gövde sürahi, içerisinde süzgecin filtrenin koymuş olduğu parça huni, içerisindeki süzgeç filtre, bu da üst kapak, bu da üst kapağın küçük kapağı. Geldik yorumuma arkadaşlar. Ürün şimdilik güzel, lakin ileriki zamanlardan ne gibi artıları eksileri var onları bilmiyoruz.
Şu anda gördüklerimiz artı olanlar. Ceryanının olmaması, bariz bir pil değişikliğinin olmaması vesaire, bunlar bunun artı tarafları. Her yerde kullanılabilir olması güzel. Yani oldukça temiz, berrak, taze bir su hissiyatı size verdiğini rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Eksi yönlerini de birkaç aylık deneyimden sonra sizlerle beraber tekrardan paylaşacağım. Faydalı olduysa beğenerek, abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.